Günaydın arkadaşlar. Yine sabah temizliğimizi yaptık. Ee, kedi sahiplendirdiğim bir bayan bize bir sürü oyuncak gönderdi. Çocuklarım çok mutlu oldular. Ee, bu arada Mırmır, kan nakli olan, e, gelişim geriliği olan çocuğumuz, doğumsal anomalisi olan çocuğumuz taburcu oldu. E, kan değerleri normale döndü. Fakat e, kanla ilgili ilaçlarına devam edeceğiz. E, ve e, kanda yine e, enfeksiyon çıkmış. E, enfeksiyon içinde şu an evde antibiyotik kullanıyor. Yine e, bir hafta sonra kontrolü var. E, aramıza bir çocuk daha katıldı. Evet köpük, sen niye hiç gelmiyorsun? Evet, bunlar böyle bir sürü oyuncak, o kadar mutlu oldular ki size anlatamam. Ee, tünelden sonra tünel ve bir sürü fareler. <laughs> Hepsi çok mutlu oldu. Emine Hanım'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Duman, vitamin manyağı dumanımız. Ee, onun dışında e, görme engelli çocuğumuz, e, onlar da taburcu oldular. Fakat koyacak yerimiz olmadığı için e, şimdilik pansiyon şeklinde kalıyorlar. Bakar mısınız tünelin içinde kim var? Kocaman bir şey var tünelin içinde. Acaba kim var? <laughs> Gümüş var. Gümüş. Merhaba tatlım. Nasılsın? İyi mi orası? Rahat mı? Evet, aramıza yeni katılan çocuğumuz burada. Ee, bu çocuğumuz da e, bir e, kalçayla alakalı bir anomalisi var. Bir saniye göstereceğim şimdi size. Yürüme bozukluğu var. Ona da film çektirdik. Biraz kasları zayıf. E, o da yine e, gençlik atlatmış. E, ve e, aslında bu üç buçuk aylık ama gerçekten çok küçük görünüyor. Ona da biraz vitamin takviyeleri, evde arkadaşlarıyla e, oynasın, biraz kemikleri gelişsin e, dedi veterinerimiz. Çok da çabuk kabul etti benim çocuklarım. E, hemen kabul ettiler. Hepsi gerçekten çok sosyal. Kim gelirse gelsin e, kucak açıyorlar. Onlara bu anlamda teşekkür ediyorum. Ya Gümüş'ün duruşuna bak. Allah'ım ya Rabbim. Kocaman bir şey yani. Sen oraya nasıl sığıyorsun? Ha? Gümüş. Ya bebeklerden artık bıktı yani. İnşallah bir yuva buluruz da e, bunlar da özgürlüğüne kavuşur. Bebekler çok hiperaktif oluyorlar. E, o yüzden E, yetişkin olanları biraz yoruyorlar. Alican, Alican, bakar mısınız? Acayip keyifliler yani. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bayıldım. Şu an kafeste kimse yok. Ee, gelen yeni gelen çocuğumuzu biraz alışsın diye onu e, kafese koymuştum. E, o da e, şu an artık serbest dolaşıyor. E, dombilimiz vardı. Gözü enfeksiyonluydu. Onu götürdük. Arkadaşlar bir çözüm bulamıyorum. E, klinikte de tedavisi çok iyiye gitmemiş. Umarım gözünü kaybetmez. E, fakülteden e, gözde uzman bir veterinere götüreceğim bu hafta. Yine bu hafta e, yoğun bir sürecimiz olacak. Yine e, bir bebek daha bulduk. Onlar başka bir odadalar. Onları da ayrıyeten e, çekeceğim sizlere. E, onu da kızım getirdi. <coughs> Yani evimiz çok sakin. Habere getiriyoruz. Ama A yüz birin kapısına sıkışmıştı. Ee, ve gerçekten kimse ilgilenmiyor arkadaşlar. Sadece ah vah deyip geçiyorlar. dört haftalık bir bebek ve gıdaya daha geçmemişti. Almasaydım orada zaten e, inanın ölürdü. Onu da ayrı bir yere koydum. Çünkü bunlar e, hepsi biliyorsunuz gençlik atlattıkları için onu riske atmak istemedim. Evet, bir fare kaptık ve saklandık. Bir fare kapıp saklandık arkadaşlar. Alican hep peşimde dolanıyor. Bak, oyuncaklarından bir tanesini buraya kırıntısı düşmüş. Afiyet olsun. Reklam olmasın diye ne mama kullandığımı söylemeyeceğim. Bu sefer de bakın. Bu yuvanın içerisindeki örtü. Yuvanın içinde değil artık. <laughs> Gerçekten çok yaramazlar. Bu oyuncaklar gerçekten onların enerjisini atmasına çok yardımcı oldu. Ah, gördüğünüz gibi. Umarım arkadaşlar videomu lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. El birliğiyle belki onlara güzel yuvalar bulabiliriz. Güzel aileler bulabiliriz.
Ne kadar çok beğen yaparsanız o kadar çok izleneceğim ve bu çocuklarımı herkes görecek. Umarım kanalım da büyür. Gerçekten e, büyüdüğü zaman ve bir gelir elde ettiğim zaman e, tamamen sokak hayvanlarına e, kullanmak istiyorum. Onların masrafları beni gerçekten çok zorluyor. Sayım öyle az değil. Evet. Yeni gelen çocuğumuz. Birazcık tıslaşmaları normal. Ama neden yedirmiyorsun kardeşe? Biraz sessiz kalıp. Allah aşkına şuna bak. Ne yapıyorsun sen? Hı? Kocaman bir oyuncak kaptım diyor. Onu gözlemleyen, oyuncağı çalmak isteyen kardeşler var. Afiyet olsun. Bakın burada bir şeyler daha oluyor. Ha, bu tüneli çok beğendiler ya. Gerçekten. İnanın onların sağlık durumlarıyla ilgilenmekten, ilaçlarıyla ilgilenmekten, e, psikolojik durumlarıyla ilgilenemedik. Bunu da Emine Hanım düşünmüş sağ olsun. Aşırı derecede bir heyecan yaşadık, mutluluk yaşadık. İlk oyuncakla buluşmalarını da videoladım. Onları da kısaca ekleyeceğim. İnanın aşırı derecede heyecanlandılar. <coughs> Ya Gümüş, canım benim, çok akıllı, çok uslu bir çocuk o. Arkadaşlar bu benim oğlum. Adı Zeytin. Gördüğünüz üzere çok zayıflamış durumda. Böbrek yetmezliğimiz başladı. Ve fibrosarkomumuz var. Hemen küçücük götür göstereceğim. Bugün kliniğe gideceğiz. Ee, tümörümüz patladı.
Ameliyat diyecekler muhtemelen ama e, üçüncü evre böbrek yetmezliğiyle biz mücadele ediyoruz. Bir takım ilaçlar kullanıyoruz. iki ay e, süresinde e, sekiz kilo yedi yüz gramdan şu an üç buçuk kiloya düştü. Şimdiye kadar sizinle paylaşmadım. Onun durumu beni çok üzüyor. Keşke onun eski hallerini gösterebilseydim. Belki video çekerken e, bazı şeyleri tekrar yaşıyor gibi oluyorum. Bilmiyorum. O benim ilk göz ağrım. Bu daimi evladım. Bir de Pati var kızım. İki tane kedim var benim. Diğerleri e, iyileştikten sonra yuvalandırıyorum. Bu bizim ailemizin bir ferdi. Ve onun bu durumu çok üzüyor. Onun için dua edin lütfen. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Dombili'yi de son olarak e, göstermek istiyorum. E, gözünü gördüğünüz gibi e, maalesef bir türlü düzeltemiyoruz. Hafta içi e, uzman bir doktordan randevu alacağımı söyledim. E, dün klinikten getirdim onu. E, şimdi e, Zeytin'i götüreceğim. Veterinerin de bir fikrini almak için, o farklı bir veteriner. Yine bunu da götüreceğim. E, çünkü fakültede randevuyu biraz geç veriyorlar ve ben e, zaman kaybetmek istemiyorum. İşte durumlar böyle. E, hepinize hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. E, hepinizi çok seviyoruz.